Merhaba sevgili hanımlar, Hanımca El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Babet çalışmamıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. 23 sıra sık iğne, 23 sık iğne oluncaya kadar artırma işlemi yaptım. 23 adet sık iğneden sonra arttırma eksiltme yapmadan şöyle yine kenardan tek ilmeğini iç kısımdaki ilmeği alarak 1 2 kaydırma yapıyorum. Ve bu iki kaydırmanın, yani ikinciye batmıyorum. Son ördüğümüz sık iğnenin üzerine batıyorum arkadaşlar. 2 kaydırma yaptım. 23 adet sık iğnemiz var burada. 23 adet sık iğneyi hiç bozmadan 3 sıra bu şekilde örüyoruz. Yani 3 diş örüyoruz arkadaşlar. Bir gidiş geliş, bir diş, 2 ve 3. Diğer tarafta da aynı işlemi yapıyoruz. 2 kaydırma, 2 kaydırmaya örmeden 23. sık iğnemizin üzerine batarak devam ediyoruz. Yine bu kenara geldim. İç kısımdaki ilmeği alıyorum. Şöyle 1 ve 2 kaydırma yapıyorum. Geriye dönüyorum. 2 adet kaydırma işlemine hiçbir işlem yapmıyorum. Sık iğnenin üzerine arkadaşlar. Bu 1 2 kaydırmayı atlıyoruz. Sık iğnenin üzerine tekrar sık iğne olarak örüyoruz. Bu şekilde işlemimizi devam ediyoruz arkadaşlar. Sarma işleminden sonra şöyle 1, 2, 3, 4, 5. 5. dişteyim. 6. dişi örüyorum. 7 diş öreceğiz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 diş örüyoruz. 8. sık iğnemizde modelimizi ekliyoruz.
Evet arkadaşlar, 7. sık iğne diş sırasını ördüm. Şimdi burada ipimi kesmiyorum. Yine iç kısmından sık iğne olarak devam ediyorum arkadaşlar. Tek ilmeğini alarak bu kenardaki şöyle bir üst sıraya geçiyorum. Buradan babetimizin üzerinden sık iğne çeviriyoruz. Bıraktığımız ipi arada yürütüyoruz arkadaşlar. Sık iğne ile üzerinden çevirelim. Model kurulum kısmına gelince tekrar birlikteyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, etrafını sık iğne ile çevirdim. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11 sık iğne örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 zincir çekeyim. 16, 17. Çünkü bu üstteki işlemi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi nereden hemen Şu şekilde. Hatta burayı sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.ye batacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet. Şöyle batıyorum. Kaydırma işlemi ile ve buraya sık iğne örüyorum arkadaşlar. Sık iğne ile dolduralım. 20 adet sık iğne örebiliriz. 17 zincirimizin üzerine 20 adet sık iğne örelim. Sık iğnemizi ördük arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Aynı yuvaya değil, yanındaki yuvaya batarak devam ediyorum. Şöyle 1, 2, 3 ve 4. 4 adet sık iğne ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Yine bir altta kaldığı için bir eksik. Yani birkaç tane eksik olarak. Hemen önceki battığımız yuvanın yanına batıyorum arkadaşlar. Hatta şöyle yapayım. Hemen yanına ve tekrar yandaki yuvaya batarak bir ilmek alıyorum. Tekrar üzerine sık iğne. 15 zincirin üzerine 17 sık iğne kafidir arkadaşlar. Sık iğnemizi örelim. Sık iğnemizi ördük. Tekrar aynı yuvaya değil yanındaki yuvaya batarak devam edelim arkadaşlar.
Ve burada bitirip ipimizi keselim. İpimizi kestik ve şimdi tek ilmekleri alarak örmüştük arkadaşlar bu kısımları. Buraya sık iğne örüyoruz. Şöyle tığımı geçiriyorum, ilmeğimi alıyorum ve bu tek ilmeklerin üzerine şöyle ipimizi yine arada gizleyerek örüyoruz. Her yuvaya bir batarak buradaki şöyle tek ilmeklerimizi bıraktığımız tek ilmeklerimizi örüyoruz arkadaşlar. Örelim ve işlemimizi tamamlayalım. Sık iğnemizi de ördük arkadaşlar. Şimdi taban kısmına kaydırma işlemi ile beyaz ipimizle şöyle farklı bir görünümü elde edeceğiz. Çünkü beyaz boncuklarla süslemesini yapacağız. Bu şekilde kaydırma işlemi yapalım arkadaşlar. Dilerseniz bunu iki sıra olarak da yapabilirsiniz. Buradaki trabzanların üzerinden de yapabilirsiniz. Kaydırma işlemini yapıp süslememize geçelim ve bitirelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, iki sıra kaydırma ördüm. Bahsettiğim gibi. Babetimiz bitti. İstediğiniz gibi süslemesini yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle boncuklarla süsledim ama daha detaylı da olabilir. Farklı çalışmalar yapabilirsiniz. Harika bir babet oldu. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen butonunu tıklamayı ve bu tür videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kolay gelsin arkadaşlar. Sevgiyle örelim.